Hop! 50 bin lira veren var mı? 60 bin lira veren var mı abim? Tamam ulan ihaleyi büyütüyorum. Recai'yi de Oğuzhan'ın yanında eşantiyon bedava olarak kalktırıyor. Gel abi.
Para para para.
70 bin lira veren var mı abim? Yok mu abim? 60 bin lira veren var mı? Demin veriyordunuz abi. Yok mu abim?
Ne oldu?
Ne oluyor lan? Ha? Recai outletlerdeki kimsenin almadığı fosfor renkli kazak gibi piyasayı düşürmekten başka bir işe yaramadı ya lan.
Çıkar oğlum beni çıkar. Benim yüzüm kösele gibidir. Tükürsen ya Rabbi şükür derim.
Tamam çık o zaman sen abi.
Ha.
Recai Bey'i indirdik. Oğuzhan'ı tek parça halinde recaisiz bir şekilde veriyoruz efendim. 45 bin lira verene Oğuzhan'ı kaktırıyoruz. Buyurun. Var mı 45? Aha 45 geldi. Satıyor oraya. Satıyor. Hep bunu yapmak istemişimdir. Satıyor oraya.
Satıver, satıver.
Ule dur. Sattım. <laughs>
Allah Allah abi ben çok şaşkınım ya. Bizim zenginimiz sırt çiğnetmeye ne kadar da açmış. Hayır ben o kadar eder miyim ya?
Al ablacığım hayrını gör. Al.
Oğuzhan bunun nedenini hayatı boyunca öğrenemeyecekti. Onda zengin kadınları çeken bir büyü vardı. Yüzünde gram şeytanlık yoktu. Parasının kıymetini bilirdi. Aslında o zengin kadına evlenelim mi diye sorsa kadın hemen oracıkta evlenelim derdi. Ama Oğuzhan o günden sonra bir daha hiç zengin bir kadınla karşılaşmadı. Bazı kabiliyetler böyle yok olur gider.
Oğuzhan vallahi abim biz de şaşırdık kaldık. Böyle bir şey beklemiyorduk gerçekten yani. Ama bize giren çıkan bir şey olmadığı için pek önemsemiyorum. Artık başına bir iş gelirse sevenlerinin başı sağ olsun.
İyice kafayı yedi ya. Bormet, Robin bak Sezai'ye yardım gecesi diye tutturmanız borla çalışan arabanın lansman işini bayağı bir geciktirdi. Hilmi artık sonuç görmek istiyor. O yüzden görev dağılımı yapıyorum. İşin PR kısmını ben üstleniyorum. Metin, Bormen, sen de arabanın ismi ve logosu işini halledeceksin. Tamam, görev dağılımı bitti. Herkes şimdi görevlerinin başına. Hadi hadi çabuk çabuk.
Benim görevim yok.
Senin görev bilincin var mı acaba Ali'ciğim? Ha? Sen biz görevlerimizi yaparken bizden uzak dur yeter.
Allah Allah, ben de bu arabanın mucidiyim, ben de görev istiyorum. Ne yapacağız?
Ya tamam abicim, Robin abi. Allah Allah. Benim görevimi beraber tamamlarız olur biter. Neyin lagalugasını yapıyorsun, neyin peşindesin, neyin hesabındasın anlamıyorum ki ya. Hilmi abi, gördüğün gibi borla çalışan arabamız tıkır tıkır çalışıyor. Üstelik doğa dostu.
Doğayla dost hayatı yaşaması iyi. Ama önemli olan Hilmi'yle dost geçinmesi. Bir de böyle düşün.
Hemen düşünelim. Bakıyorum ne kadar mesafe yapmışız? 27 kilometre. Maliyet ne kadar yapar? 20 kuruş.
Çok güzel ya. Şu ana kadar sevdiğim en güzel dostum arabam benim. Ölsün. Ali senin için ölsün.
Hilmi abi bu taksimette ne işi? Yuh 55 lira yazıyor. Bu araba sudan az yakıyor be. Vallahi lafın gelişi demiyorum gerçekten ya. Yarım şişe su 75 kuruş. Allah'ın suyunu 75 kuruşa satıyorlar. Ayıptır be. Nereden getiriyorsunuz suyu? Mars'tan mı getiriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Hiçbir işe yaramadı. O kadar yağmur yağdı. Çamur yağdı, kar yağdı. 75 kuruşa suyu alıyoruz, içiyoruz. 1 liraya içiyoruz ya. Hakikaten tuvalet niye 1 lira? Ulan bu su niye benim için de daha maliyetli hale geliyor ya? Girerken para, çıkarken para. Herkesin derdi bizi gondiklemek mi kardeşim? Kusura bakmayın konudan biraz saptım.
Evet saptım biraz.
Bu taksimetre ne ayak ya?
O taksimetre araba için değil, benim için benim. Hilmi için vakit nakittir. Orada yazan ücret de benimle geçirdiğiniz vaktin ücreti.
Kusura bakma o zaman, ben gidiyorum. Ben bir muhabbete 55 lira veriyorsan daha farklı bir muamele beklerim Hilmi.
Ben de sanki güzel bir kızla mekana gitmişim de iki çay 55 lira veriyormuşum hissi uyandırıyorsun abi. Bir bakayım. Sen de hiç öyle 55 lira verecek kız tipi yok ha.
Ya ben senin o yorgan söküğü canlandırması ağzının var ya. Ana! Beleş park yeri. Dur, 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 dur. Buraya park edeceğiz, dur. Metin yavaşla, yavaşla.
Adam park yerimizi kapmaya çalışıyor. Yedirtmeyin yerimizi.
Arkadaşım ne yapıyorsun ya? İlk biz gördük burayı. Çıkar burnunu, çıkar. Tam sahip girmesin.
Arkadaşım köprüyü geçtim park yeri bulacağım diye. O yeri sana yar etmem.
Hilmi park yeri tartışmalarını IMDb 8.2'lik aksiyon filmi tadında izle. Aksiyon Ali, aksiyon.
Ya arkadaşım görmüyor musun? Geri geri geliyoruz. Dörtleri yaktık.
İşe geciktim. Dün sabahtan beri yoldayım. Daha hala park yeri bulamadım. Bu artık benim için namus meselesi. Gireceğim buraya.
Oğlum sen nereye giriyorsun? Kime şekil yapıyorsun lan? Abi izin ver iki yumruk.
Ne yapıyorsun abisi? Bin arabaya. Arkadaşım bak görüyor musun? Bu ikimize de yer olmayacak. Şöyle yapalım. 3'e kadar sayalım. 3 deyince herkes kendi yoluna gitsin.
Neyse öyle olsun. Nasip değilmiş. Sen vazgeçiyorsan ben de vazgeçiyorum.
İşte bu ya. 1, 2, bastır Metin.
Ya alem keriz. Bir akıllı sizsiniz değil mi? Sabahtan beri görevim yok, görevim yok diye zırlıyordun Ali. Al sana görev. Lansmana kadar bu araba eski haline dönecek. Köpek!
Ya altı üstü bir tampon ya, bir şey değil yani. Ufacık bir nakdi destekle hallolur Hilmi, lütfen.
Avcumu yalarsın. Bundan sonra ben Avrupa Birliği'yim. Sen de Siriza'yı seçmiş Yunanistan'sın. Mali destek falan yok. Zırnık koklatmayacağım. Kendin halledeceksin.
Abi iki yumruk.
Eşkıya mısın lan sen? Al şu arabayı ileri.
Ne diyorsun? Tamam mı? Anlaştık mı?
Hilmi Bey, bir ona çağırdın. Gelirken çay da getir dedin. Daha yeni oturdum. Bir şey anlatmadın ki. Ne de anlaştık mı?
Ya anlaşırsak çayın parasını vereceğim belki. Ne belli?
Ya çayın parasında değilim de.
Hilmi bu asil duruşunu beğendi. Ama ifade ediş şeklini ukala buldu. Ya sen kim oluyorsun ki büyük Hilmi'ye ukalalık yapıyorsun? Hı? Tamam, sıkışayım bu aralar biraz. Al şu Hilmar'ı. Yalnız iki çayı da ben içerim, zırnık içirtmem ona göre.
Hilmar mı? Sahte bu para.
Uyanıksın, yamansın, cevvalsin. Sahtesini hemen ayırt ettin. Bravo sana. Al, gerçeği burada. Eğer söz konusu olan şey paraysa Hilmi asla sululuk yapmaz. Hep oradaki gibi ciddidir.
Tamam Hilmi. Çayları da sen iç. Ama ne olur bırak ben gideyim. İşi gücü bırakıp geldim zaten.
Onu da düşündüm. Onu da düşündüm de 5 milyon dolarım gitti benim. Ya çayla mayla hallolacak iş değil o. Nereden baksan 15 milyon bardak çay ısmarlatmam lazım. O kadar çayı içemem ki. Bana bak, bana lansman lazım.
Lansman şartmış.
Benden ne istiyorsun Hilmi? Lansman ne? Onu bilmiyorum ki ben.
Ben de ilk duyduğumda Süpermen'in köylüsü sanmıştım. Ama yok değil. Lansman böyle bir şey olduğundan daha değerli, daha büyükmüş gibi sunmak. Reklam yani anlayacağın. Ama bana önce merak lazım. Herkesin haberi olmalı lansmandan. Böyle gazeteciler, zenginler, yatırımcılar merak etmeli. Merak etmeli ki lansmana gelsinler. Ondan sonra da onları gaza getirip yatırım yaptıracağız. Bir de böyle düşün.
Ben ne anlarım bunlardan?
Nasıl ya? Hep yaptığın şey işte. Dedikodu senin işin değil mi?
Ayıp oluyor Hilmi.
Ya hep mi amatör dedikoducu olarak kalacaksın? Sana hobinden para kazanma fırsatı sunuyorum. Tamam, çok para değil belki ama para paradır. Bir de böyle düşün.
Benim dedikoduyla falan işim olmaz. Bir yanlışın var senin.
Nasıl ya? Geçen gün alt sokaktaki muhasebeci Ali Rıza Bey çaldırdım numarasıyla parayı iç etti diye dedikodu çıkarmadın mı sen? Hı? Adam da sonra suçu üstlendi. Herkesi dolandırdı. Sonra da böyle yolcu gemisine binip kaçtı. Millet de böyle geminin halatına tutunup denize düşmüştü. Hatırlamıyor musun?
Ne alakası var? Ben de başka yerden duydum bunu.
Bırak Allah aşkına haset ya. Esra Hanım Meral Hanım'dan daha çok maaş alıyor diye dedikodu çıkarttın. Türkiye'deki bütün özel şirketlerde ofis gerginliği çıktı senin yüzünden. Hatırlamıyor musun?
Asla.
Sonra şey oldu. Üst mahalledeki Fatma teyze vardı, Fatma teyze. Tüpçüye böyle eksik para verip ondan sonra da para üstü beklemişti ya. Ya Haset nasıl bir dedikodu çıkardıysan kadın 2 günde boşandı kocasından. İnanamıyorum ya. 71 yaşında kadın. Hilmi bu başarını unutmadı ve asla unutmayacak.
O olay öyle olmadı. Sana mı? O olay öyle olmadı.
Haset! Haset nereye gidiyorsun ya? Allah Allah. Ne oluyor buna ya? Ben onu takdir ettim. Tenkit mi ettim? Yo, takdir ettim. Zaten sürekli Hilmi Hilmi deyip canımı sıktı benim. Bu aralar kimse büyük Hilmi'yi kale almıyor. Hilmi bunu düşünecek. Kartal! Oğlum! Nerede lan bunlar? Mecburen adama kartal diyoruz ya. Duyan da matah bir şey sanacak. Ulan babası, madem kuş ismi vereceksin, şöyle saksan desene beline kazmayla giriştiğime. Kartal! Hilmi merakına yenilmedi ama en azından berabere kaldı diyelim. Neredesin acaba? Deniz! Deniz! Ne? Kaç! Lan sen kim oluyorsun da büyük Hilmi'yi bir ölümlüye denk görüyorsun? Hadsiz! Sen de biliyorsun. Biliyorsun gerçeği. Hepiniz öğrendiniz.
Ben 25 yıldır hiçbir şey öğrenemedim ki Hilmi Bey. Lütfen kimi neyle suçladığınıza dikkat edin. Feyyza mıyım ben? Sesinizi bir an ben Deniz'e benzettim, o kadar.
Fakir gibi değil mi sesin? Böyle onurlu, mağrur, zengin sever ama itaatkar. Anam! Bittim ben, bittim.
Yok ya, kapı kapalıydı. Sesin ondan bir tok geldi galiba bana. Hilmi Bey, acil bir emriniz yoksa ben odama çekiliyorum.
Odama?
He, orada kimse üzmüyor beni. Orada bu maskeli balo ve onun sahte yüzleri yok. Ben varım. Duygularım var. İçimde taşıdıklarım var. Doğmamış güneşim nereden batsın, bırakın hayatım dağınık kalsın. Ceyhan Prensi Adana. Müsaadenizle.
Hilmi Bey! Hilmi Bey! Hilmi Bey! Geldiniz Mi? Ben birikmiş izinlerimden kullanmak istiyorum da Deniz hala ortalarda yok. Eğer izin verirseniz hastanelere ve polise haber vermek istiyorum. Derya Hanım'a sordum, o izin verdi. Hilmi Bey'e de bilgi ver dedi. Hadi Allah'a ısmarladık. Ben gidiyorum.
Feyyza, Kartal çık dışarıya, çık. Size önemli bir duyurum olacak. Çocuklar, bildiğiniz gibi bazı üzücü olaylar yaşandı. Hayat kırbacını eline aldı, elem ve kederle sırtıma sırtıma çalışıyor. Ama ve lakin giden gitti, kalan kaldı. Bize de bu acıyla yüzleşmek düştü.
Öyle demeyin Hilmi Bey ya. Deniz dönecek.
Ne denizi lan? Okyanusu dönsen anay. 5 milyon dolarım gitmiş benim. Sen hala deniz diyorsun ya. Tabii siz de hazır bu adam para kaybetmişken haklı olarak havalara girdiniz. Ne korku kaldı gözlerinizde ne de saygı. Ben her şeyin farkındayım. Kendinizden bildiniz beni. Örselediniz.
Yok Hilmi Bey. Derya Hanım izin verdi. Yemin ederim öyle dedi.
Büyük Hilmi hep iftiharla şöyledir. Karakterli olacak kadar fakir değilim. Tamam kabul, artık daha fakirim. Bu yüzden de karakterim biraz daha gelişti. Bir koç, bir sabancı, bir durgun değilim artık. Hilmi şimdi sizden nazikçe rica ediyor. Lütfen, bakın lütfen diyorum. Bana yardım edin ve Hilmi o eski güzel günlerine geri dönsün. Mahallenizin ve hayatınızın o büyük değerini koruyun. Milli bir başarı hikayesini heba etmeyin. Onu yeniden zepzengin yapın. Bildiğiniz her zaman merak edilebilir ama koca Hilmi kolay yetişmez. Kartal, sen gazetecilere git. Lansmanımız var, gelin de. Baş üstüne. Feyyza, sen de şöyle gösterişli bir yer tut. Ben de yeme içme işleri için Derya'mın yanına gideyim. Çalışanlarım, lütfen yapın bu iyiliği. Değerli çalışanlarım, Hilmi'yi kurtarın. Yeniden büyük yapın. Hadi. Ünlüler.
Ünlüler!
Ne ünlüsü lan? Büyük Hilmi, Büyük Hilmi, Büyük Hilmi.
Büyük Hilmi!
Anam ne oluyor ya bana? Fakir gibi hissediyorum. Hilmi bu duyguyu hiç sevmedi. Oh, iyi geldi vallahi. Kendim biraz iyi hissettim. En iyisi ben bu halde Derya'mın yanına gitmeyeyim. Eve gideyim. Tamam belki küveti parayla dolduramam ama böyle üstten akıtıp duş alırım. Evet. Bir de mi? Söyleyemiyorum. Onu bile söyleyemiyorum. Ana! Büyük Hilmi'nin arkasından ne iş çevriliyor burada? Size verdiğim görevi sallamayıp dalga mı geçiyorsunuz? Otoritemi mi sorguluyorsunuz? Nedir bu?
Deneme, logo çalışması yapıyoruz işte. Elimiz alışsın diye biz de bunları yapıyoruz.
Logo mu? Kendini olaya vermiyorsun Metin.
Vermiyor muyum abi?
Vermiyorsun. Kiminle yapıyorsunuz logo çalışmasını?
Aa! Çiplerin kırılsın lan vicdansız Iron Man. O nasıl bir elektrik vermek, bilgisayarı patlattı ya lan.
Konuşmayıp hemen terk et dükkanı.
Karakuri ne yapıyorsun oğlum, şaşırdın mı?
Hak etti patron. Porno izlerken yakaladım şerefsizi.
Porno mu?
Tövbe vallahi Metin ya, yalan söylüyor. Doların son durumuna baktım ben.
Ne olmuş? Yükselmiş mi?
İşte tam yükseliyordu, çarpıldım.
Hemen geyiğe sarmayın lan. Yepyeni bilgisayarımı mahvettiniz. Kim verecek parasını?
Bu Halil'in ne işi var ya burada?
Ya biz bilgisayar kullanmayı bilmiyoruz, Halil yapıyor ya.
Ne? Ya dünyaya barış ve mutluluk getirecek buluşumuzun logosunu Halil'e mi yaptırıyorsunuz?
Şimdi sen de öyle yekten söyleyince bana da bir garip geldi ha.
Metin, bak dünya kadar işim gücüm var benim. Gidiyorum. Bir an önce bu logo işini bitirmezseniz...
Ne yaparsın lan? Ne yaparsın?
Ali'yi Metin işi savsaklıyor diye dolduruşa getiririm. Üzerine bir salarım. Ondan sonra ne yapacağını sen düşünürsün. Karakuli, buralar sana emanet.
Bu işin başında Hilmi mi var? O zaman bilgisayarın parasını ver diye ona yapışayım. Senin canınızı alacak değilim ya.
Halil bize laf mı çaktı lan? Hı? Uğraşmaya değer bulmadı, lafı çaktı gitti öyle mi? Ulan var ya, ben bu işi onur meselesi yaptım.
Aynen ortağım. Benim için de bir onur meselesi.
Sen bir sus lan. Ne geldiyse senin yüzünden geldi zaten başıma. Bundan sonra operasyonlara tek başıma çıkacağım. Otur oturduğun yerde. Karakuri, salma lan bunu peşimden.
Ortağım nereye gidiyorsun ya? Beni bırakmadan gitme. Birlikte yapacağız biz bu logoyu. Çekil lan sen de. Mekatroniğine soktuğumun tenekesi. Çekil lan.
Oğlum sen hiç akıllanmayacaksın değil mi?
Yo.
Senin aşkını ızdırabını.
Hayırlı alışverişler esnaf kardeş.
Hilmi'ciğim sabah sabah sakın bulaşma bana. Zaten garsonları da aldın götürdün. Şimdi abuk sabuk konuşup durduk yere azar işitme benden. Hadi anam, hadi kapama dükkanın önünü.
Ne alakası var acaba Derya Hanım? Hı? Ben buraya iş görüşmeye geldim. Sen de mi ezeceksin işte Hilmi'yi? Hı? Sezar'ın eski karısı. Brutus'e çok fazla uymuyorsun çünkü.
Ne işi lan? Ne işi?
Bir lansman işim var Derya. Böyle kuru pasta, koltuk, kanepe ne varsa hepsini alacağım senden. 100 kişilik lütfen.
Gerçekten mi lan? Çok iyi düşünmüşsün Hilmi. Zaten bugün de hiç iş yok.
Hilmi mi? Büyük Hilmi diyecektin ama parayı duyunca heyecan yaptın galiba. Tamam para kaybettik ama hala az biraz paramız var Derya Hanım. Neyse kaç para istiyorsun sen onu söyle.
Vallahi ne bileyim. 500.
500 mü? Ya salak saçma konuşup benim canımı sıkma. En az 100 tane kuru pastanın maliyeti o kadar. Yanında bir de garson vereceksin. Çık biraz çık çık.
O zaman 1000.
1000 mi? Yuh şuncacık şey için esnaf kardeş. İn biraz in in.
750.
750 mi? Ya ne yaptın ya? Batıracak mısın sen bu dükkanı Derya'ya? Çık biraz çık.
900.
900, 900 olmaz. Ya komşuyuz şunun şurasında. 600 anne.
Aa, dalga mı geçiyorsun lan? 750. O da senin için. Bir kuruş aşağı inmem vallahi.
750. 750 iyi para. Ama 750 kötü para. Hem alan hem satan olmak ne büyük bir eziyettir ya Rabbim ya. Bir tarafım 750'ye başka nereden bulacaksın diye seviniyor. Öbür tarafım ulan ben bu kerizi daha fazlasını satardım diye keyifsiz. Bu ne yaman bir çelişki ya. Hilmi'nin kafası çok karışık. Mantık hatası oluştu. Hilmi kendi kendini imha edecek.
Nerede?
Ne yapacağım ben ya? Geldiniz mi çalışanlarım? Ver bakayım.
Sen de ver. Bakayım. 20.000 TL. Bakayım. 15.000 TL. 750 TL. Hiç fena değil. Çok fena. Çok ama çok fena hem de. Bu kadar para verilir mi be? Kartal. İnce ince kes simitleri. Böyle ulaşamayacakları bir yere koy. Basın geldi mi? Bu mu lan basın? Ne yapıyorsun sen ya? Bırak, bırak o simiti. Mesain başlamadı daha. Kartal al o simiti. Al, al, al. Al titriyorum. Aha. İç silmi. Ne? Sen ne diyorsun köpek? İnsanın hiç eski karısı hastanelere düşer mi? He? Hemen geliyorum. Anam bakayım. Yaşayacak mıyım doktor? Ne olur çekinme. Hemen cevap ver. Yaşayacak mıyım?
Oha! Sen nereden çıktın lan? Ayrıca rahatsız olan benim, sen hala kendini düşünüyorsun.
Hilmi bencildir ama seni kendinden kabul ettiği için öyledir. Ben demin sana bir şey olsa ben yaşayamam manasında şey ettim belki. Bir de böyle düşün.
Günde 2 kere bu ilaçtan alın Derya Hanım. Parmağınızı da fazla zorlamayın.
Bakayım. Yine aynı doktor. Bak bak laflara bak. Sanki doktor House. Ya kalk Derya kalk. Özel hastaneye gidelim. Ya orada tanıdığım doktor var. Parasını ayarlarım. Parmağınla istediğin her şeyi yapabilirsin. Hadi.
Bırak lan, bırak! İstemiyorum. Kusura bakmayın. Çalışanlarımı aldım başka yere yolladım. Ben de iki kişinin yapacağı işi tek başıma yapayım dedim. Fıçıyı kaldırırken burktum parmağımı. Şimdi gelmiş burada paranla hava yapıyorsun. Ulan sen ne rezil bir adamsın be!
Fena mı dedim? Fenaysa da fenalıktan demedim. Anladım ben seni. Al şunu. Al şurada biraz nakit var. Parmağına sar, acısını alır. Al ya.
İstemiyorum ulan! <clears throat> Kontrol haftaya demiştiniz değil mi doktor bey?
Evet Derya Hanım.
Hilmi'cim, sen insan değilsin biliyorsun değil mi?
Canım. Evet, ben bir meleğim.
Kendinden başka hiç kimseyi düşünmeyen, bencil, ikiyüzlü, aklı fikri parada olan... <laughs> Ya ben bunları bininci kez niye söylüyorum acaba?
Ya söyle söyle. Belki de ben geç anlıyorum. Anla. Söyle söyle. Ne olur vazgeçme hemen benden.
Ulan sen çocuğun nafakasını bile...
Tamam tamam. Çocuğu da söyle. Hepsini söyle Derya. Başka türlü benimle konuşmuyorsun ki. Eğer ki ben senin nafakanı ödersem sen bir daha beni ne ararsın ne sorarsın. Tabii Allah'tan bar var.
Bar. Al başına çal barı. Ulan senin o suratını görmek istemiyorum. İstifa ettim lan bardan.
Ne? Derya istimnaz edemezsin. Olmaz. Olmaz, bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Ulan kendinden başka kimseye hayrın yok.
Deniyorum Derya. İnan ki istiyorum. Ama Hilmi daha bunun bir yolunu bulamadı. Ne olur Derya, iskambil etme. Etme.
Gerçi paraya da ihtiyacım var.
Tamam ya tamam. İstifa etmiyorum.
Etme tabii. Ya hiç para kazandıramadan o kadar maaşı başka nereden alacaksın acaba Derya'cığım? Aklını kullan biraz, aklını.
İyi günler.
İyi günler Derya Hanım.
Anam! Bazen hırçın bir kedi oluyor. <laughs> Ya vallahi parmağına bir şey oldu diye ödüm yarıldı doktor ya. Çok korktum. Al bakalım. Çek buradan bir iki tane. Çek, çek, çek. Ne oldu? Gelmiyor değil mi? <laughs> Hepsini birbirine yapıştırdım çünkü. <laughs> Şöyle şuraya uzanayım da bana bir serum bağla. Keyfim yerine gelsin ya. Ya da dur dur. Ofise gönder. Orada böyle masaj koltuğunda böyle lip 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 damlata damlata içerim onu. <laughs> Madem ki bütün hastalıklara sen bakıyorsun, o zaman benim psikolojimi de düzelt. Kapatıyorum gözlerimi. Kapattım.
Kapatın Büyük Hilmi Bey.
Ay ne güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Bir daha söylesene.
Büyük Hilmi Bey.
Keşke hep böyle devam etse. Hilmi doktoru sevdi. Alo, ne oluyor lan? Allah Allah. Ne yapıyorsun lan sen köpek? Liseli aşıklar gibi cama taş atmak mı kaldı? Allah Allah. Oğlum sen mi tükürdün lan bu cama böyle?
Taş bulamadım, ilk tüküreyim dedim. Ne var? Dikkatini çekemeyince de taşa bandım. Niye almıyorsun lan içeri?
Ne yapacaksın sen içeride acaba? Ha? Ayrıca da zil diye bir şey var. Taş atmak ne ya? Hadi hadi. Adam gibi gir içeriye.
Girdim almadılar. Seni aradılar, toplantıdayım dedin. Ben de ahanda şuraya çıktım, baktım içeride oturuyorum tek başına. Ne toplantısı lan?
Ulan otomotiv sektöründen Sezai Bey geldi dedikleri sen miydin? Utanıyor musun lan sen kendinden? Köpek Sezai Usta geldi desene. Tamam tamam. Hadi hadi gir içeri gir. Hadi. Nasıl bir kafa yaşıyor ya bu Sezai? Hı? Evet kızım, kimmiş? Sezai Usta. Tanıyorum evet. Yo, görüşmek istemiyorum kendisiyle. Ya yalnız bırakın beni, rahatsız etmeyin. Allah Allah. Dingo'nun ahırı değil burası. Öyle her elini kolunu sallayan giremez. Bu nedir ya? Ya adam baya baya bir iletişim yöntemi olarak kullanıyor taş atmayı. Oğlum telefonla arasana ya.
Aradım, meşgul attın.
Mesaj at.
Yazdım, cevap vermedin.
O zaman anla artık Sezai. Seninle görüşmek istemiyorum. Taş atma lan artık mekanıma. Nerede lan bu güvenlik? Güvenlik! Güvenlik!
Devriye değişikliği Hilmi Bey. Buyurun.
Bu adam camıma taş atıyor. Müdahale edin.
Hemen uzaklaştırıyorum.
Uzaklaştırma. Sen de taş at.
Taş mı atayım?
Evet taş at hadi hadi.
Peki efendim.
Ya şeytan taşlamak sevaptır. At hadi at.
Ulan Hilmi iyice oyuna vurdun ha. Atmasana kardeşim, niye atıyorsun lan? Atma. Oğlum ben sana çok para kazandırmaya geldim lan.
Havayla çalışan motor mu yaptın Sezai Usta?
Petrol buldum Hilmi. Kanlıca'nın altı petrol kaynıyor. Bunca kodaman niye orada oturuyor zannediyorsun? Mahalle konsepti falan. Hikaye.
Lan!
Şimdi Hilmi'nin ilgisini çekmeyi başardın. Sen şunu tane tane anlat bakayım.
Ya bak hala taş atıyor ya. Hilmi şuna söyle taş atmasın yeter artık ya.
Eğer ki anlattıklarım mantıklıysa kovarım onu. Eğer ki mantıksızsa dövdürtürüm seni.
Önce petrolden vazelin ve çöp poşeti elde edebiliyorduk.
Allah Allah.
Sonra benzine kadar ulaştık. Yurt dışından mühendisler getirttik.
Siz.
Uzmanlar çalıştı bizimle.
Bana ne lan bunlardan? Ya petrolün rezervi ne kadar? Sen bana ondan bahset. Lan! Yoksa Petrol Kralları filmindeki gibi benim benzinlikten sızıp sizin dükkandan mı çıkıyordu? Çünkü benim bir tane benzinlik kalmıştı. Satmamıştım ben onu.
Sen beni dinlemiyor musun oğlum?
Oğlum mu? Anam. Büyük Hilmi. İçine düştüğün çukura bak. Ne kadar derin. Sezai seninle dengeymiş gibi konuşuyor.
Bak hala dinlemiyor ya. Hilmi ham petrol diyorum lan. Ham petrol nasıl sızsın senin benzinlikten? İşlenmemiş bu. Belli ki bir kaynaktan çıkıyor.
Tamam da o kaynak neresi? Ve o kaynakta ne kadar var? Neyse neyse tamam. Ben bunları bir şekilde öğrenirim. Şimdi gelelim asıl konuya. Sen ne alacaksın acaba Sezai?
Ben Hilmi ceketimi alacağım, çıkacağım.
Nasıl ya? Tek kuruş bile almayacak mısın? Haciz gelmişti bari onu kaldırtayım. Bir şey iste köpek. Lan bisiklet falan alayım bari.
Ulan sırtımdan G3'te vurulmuşum gibi koydu yemin ederim ya. Öyle canım yanıyor. İkna oldum evet, inandırdım kendimi. Ama böyle bir acı yok be Sezai. Böyle bir acı yok mu oğlum, yok.
Havalara bak ya. Sanki Yaşar Usta.
Seyirciler hazır mıyız?